Çok yorgunum. Hayatımda çekmediğimi çektim. Çok yorgunum. 10-15 yaşında işe başladım. Tarla işleriyle. Babacığım rahmet babamla uyardık, giderdik, bellerdik, e, tekçilik yapardık. O toprakları çevirirdik, altını istini. Patatesimiz de olurdu, mısırımız da olurdu, fasulyemiz de olurdu. Şimdi babacığım gitti, rahmetli bol olsun. Var iki tane kardeşim, ikisi de hasta, rahatsız, melencik geçirmişler. Kız kardeşim var, o da bakıyorlar ama o da oldu şeker hastası. Anam da yedi on senedir evin parkını kapattı. Duruyor yandan bile. Gözlerinden rahatsız anam. Gözlerim gözlerim diye başka bir şey değil. Uşacıkları geliyor yanına tutar elleri oşalay oşalay gözleri görmüyor. Yüzleri göremiyor oşalay oşalay duruyor elleri. Seslerini duyamıyor içi parçalanıyor.
Bu kadar üzülme.
Çok zor bir şey, çok zor bir şey. Hayat çok zor.
Kendini bu kadar üzme kardeşim, bu kadar üzme kendini.
Üzme de işte üzülüyorsun ya. Hepsi gözünün önünde, gözün görüyor, kulakların işitiyor. Kafaya takmadan bu.
Allah'ım onların da verecek bir şeydi oraya.
Verecek inşallah. Yokum çok ağır. Bir yardımcım yok. Bir arkam
Babanla giderdiniz, bellerdiniz. Pazara gider miydiniz?
yok. Yok. Bu pazara gitmezdik. Evimizin ihtiyacını gördük işte. Satın bir şey almazdık. Şeker, bulgur, böyle bir şey.
Sen evlenince baban da yalnız kaldı.
Babam da yalnız kaldı. Ondan sonra da babam da hastalandı işte. Vefat etti.
Rahmet olsun ruhuna.
Aa, babam öldükten sonra benim bir tarafım yıkıldı.
İyice yıkıldın.
Yıkıldı. Dünyam yıkılmış ya. Böyle konuşuyorum ama içim kan ağlıyor.
E, atan başından gitti. E, tabii Yadigar kolay değil babanın ölümü.
İçim kan ağlıyor.
Allah mekanlarını cennet eylesin.
Amin. Bu yana bakarım, bu yana yıkık. Bu yana bakarım, bu yana yıkık. Bir yatık ne yapsın, hangi tarafa gelsin?
Ama bundan da beteri vardı kardeşim. Allah daha beterinden saklasın.
Amin, amin. Amin. Ağlarım bazı ağlarım kızlara fırça atarım. Ya ufak kızım geçti gitti oradan ya. Dilime kız bıraktı bize burada kendi başımıza gitti. Ha buraya yakınıma gelsen ne olur?
E kardeşim sen de babanı orada bıraktın. Sen de geldin. Allah'ın emri evlenilecek. Allah'ın emrini yerine kızın götürdü. Allah'ıma şükür. Yüzünün namusundan bir sıkıntısı sen kızını evlendirdin. Ne araysın?
Aa, bir sene, bir, bir, bir sene doldu, bir buçuk seneden gitti.
E hayırlı olsun. Allah'ım yerinde güldürsün.
Ama daha, daha alışamadım. Hasret bu.
Ya, ya kolay değil ama alışacaksın kardeşim alışacaksın.
Hasret.
Ee, dile kolay geliyor ama işte alışamayız.
Ama kimse babasının evinde duruyor mu annem? Herkes bir yere gidiyor.
Oy, oy, hayat çok zor, hayat çok zor.
Çok hüzünlendin Yadigar.
Çok doymuşum Hacer, çok doymuşum.
O kadar da olma. Bir lokmacık çıkart kalbimden o sıkıntıları.
Arkam bir kardeş yok.
Yoksa hayat yürümez.
Bir kardeş yok bana bir destek verse abim verse.
Hacer çekiyor musun?
Bir kardeş yok, bir de, arkam yok bir destek verse o bana bir dertlersem olur.
Aleyna.
Olsun hayat ne yapacaksın Yadigar'cığım işte alışacaksın.
Anacığım da öyle gözlerinden, babası da gitti. Başka da annem var. Allah da gayrı kimse yok.
İyi evlatlarım var. Yerken niye böyle büyük konuşuyorsun?
Evlatlarım, uşaklarım var. Komşularım var, biz varık.
He, var Allah razı olsun.
Öyle istediğin gibi hayat.